Yeniden ortaya çıkan hıyarcıklı veba nedir? Milyonları öldüren hastalık salgına dönüşebilir mi? Orta Çağ'da medeniyetler tifodan vebaya kadar pek çok salgınla mücadele etti. Dünya yaklaşık sekiz aydır koronavirüsüyle mücadele ediyor. Çin'de ortaya çıkıp yayılan hastalıktan on milyonu aşkın kişi etkilendi. Yüz binlerce kişi ise yaşamını yitirdi. Tarihte de pek çok salgın yaşandı. En fazla kayba yol açan salgın ise yüz milyon kişinin yaşamını yitirmesine neden olan veba salgınıydı. Çin ve Orta Asya'dan başlayarak bin üç yüz kırk yedide Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla kentin içine atılmasıyla Avrupa'ya taşınan bu salgınla Avrupa ağır kayıplar verdi ve neredeyse nüfusunun yarısını kaybetti. Milyonlarca insanın yaşamını yitirmesine neden olan veba türünün bubonik veba olduğu söyleniyordu. Günümüzde ise yine Çin'de İç Moğolistan Özerk Bölgesi'nde bir kişinin veba şüphesiyle tedavi altına alınması bu hastalığın geçmişi ve bulaşma biçimlerini de gündeme getirdi. Peki hıyarcıklı veba nedir ve nasıl bulaşır? Veba salgını bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa'da büyük bir yıkıma yol açtı ve on milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Tıpkı koronavirüsü gibi bu salgın da Çin'de başlayıp Avrupa'ya yayılmıştı. Veba salgınında Avrupa nüfusunun üçte birinin hayatını kaybettiği düşünülüyor. İnsanlık tarihindeki en ölümcül salgınlardan biri olan veba şüphesi yeniden Çin'de görüldü. İç Moğolistan Özerk Bölgesi'nde bir kişi veba şüphesiyle tedaviye alındı. Veba hayvanlardan insanlara bulaşıyor. Vebanın birçok türü bulunuyor. Ancak hastalığı insanlara bulaşabilen en yaygın türü bubonik yani hıyarcıklı veba. Orta Çağ'da milyonlarca kişinin ölümüne neden olan veba türünün de bubonik veba olduğu düşünülüyor. Veba tarihteki en ölümcül hastalıklardan biri. Bubonik veba ise insanlara kolayca bulaşabilen bir veba türü. Veba mikrobu pirelerde bulunuyor. Pirelerden ise farelere geçiyor. Fareler de bu hastalığı insanlara bulaştırıyor. Veba çoğunlukla insanlara kemirgenlerde yaşayan Yersinia pestis isimli hayvansal bir bakteri nedeniyle bulaşıyor. Bakteri vücuda girdikten sonra üç ila sekiz gün içinde kendisini gösteriyor. Hıyarcıklı veba bu adı bulaştığı insanın lenflerinde, kasıklarında ve koltuk altlarında oluşan hıyarcık şeklindeki acılı şişliklerden alıyor.
Bu hastalığa tarihte kara ölüm denmesinin nedeni ise deri altında kararmalara neden olması. Belirtileri yüksek ateş, üşüme duygusu, baş ağrısı, ishal ve bubo adı verilen lenf bezi şişmeleridir. Deri altında ve iç organlarda kanama başladığı zaman da akan kanın birikmesi sonucu ciltte siyah lekeler oluşur. Öte yandan dil kahverengi ve kuru olabilir. Kan tükürme ve dalgınlık görülebilir. Şişen lenf bezleri ise ağrıya neden olabilir. Öte yandan veba ciğerleri de etkiliyor. Öksürük, göğüs ağrısı ve nefes alma güçlüğüne de sebep oluyor. Bakteri kana da karışarak sepsis adı verilen duruma neden olabiliyor. Bu noktada hastalık doku zedelenmesi, organ yetmezliği ve ölüme varabiliyor.